Kalp krizi çağımızın birinci derece ölüme sebep olan acil hastalıklarından biridir. Kalp krizinin tedbirini erken yaşlardan itibaren almamız gerektirir. Çevresel faktörler önemlidir. Sigara en önemlidir. Diyet en önemlidir. Stres en önemlidir. Hasta bunlarda dikkatli olursa kalp krizini erken yaşlardan geç yaşlara itebilir. Fakat erken yaşlarda kalmasının bir nedeni vardır: genetik faktörler. Ona değiştirilemez risk faktörleri diyoruz. Kalp krizindeki bulgular: göğüste sıkıştırıcı vasıfta ağrı, sol kolda uyuşma, sol kolda karıncalanma, göbek üstüne vuran ağrı, çene altına vuran ağrı, nefes darlığı ve soğuk terlemedir. Kalp krizi bulgularıyla acil polikliniğe müracaat eden hastada EKG bulgusundan başka bize ayraç olarak troponin değerine bakarız. Troponin değerindeki yükselme kalp krizinin olgulayan, esas hale getiren olgulardan biridir. Bu ikisi birleştiği zaman hastayı invaziv imkanı varsa, invaziv dediğim girişimsel tedbirler imkanı varsa anjiyo laboratuvarına almaktır. Anjiyo laboratuvarına alınan hastada kalp krizine sebep olan damar bulunur. Guiding wire dediğimiz tel vasıtasıyla açılır ve balon ve stent implante edilerek kan akımı sağlanmış olur. Kan akımı sağlandığı zaman kalp adalesinin kasılması tekrar normal hale gelir. Hastanın ağrısı geçer. Bu güzel ve iyi tablodur. Kalp krizinden korunmada diyet, sigara ve stresin çok önemli olduğunun bilinmesinde yarar vardır. Medikal tedavide ise kan sulandırıcı ve kolesterol ilaçları ve beta blokerler kalbin takviyesini, kalbin kasılmasını azaltarak, kalbin sempatik aktivite etkisinde kalmasını azaltarak bize fayda sağlar. Kalp krizinin çeşitleri vardır. Kalp krizinin akut miyokard enfarktüsü tarzında çeşidi vardır. Unstable yani dengesiz angina şeklinde çeşitleri vardır. Stabil angina şeklinde çeşitleri vardır. Stabil anginada ve unstabil anginada hastaya elektif şartlarda anjiyo yapılabilir. Ama akut koroner sendrom ve stabil angina birlikte dersek, intermediyer diyoruz ona, akut koroner sendromda ve miyokard enfarktüsünde anjiyo süresi hastalığın başlangıcıyla anjiyo kapısına gelme süresi 6 saattir. 6 saat içerisinde hastaya müdahale etmek gerekir. Herkese sağlıklı, sıhhatli, kalpte hastalıksız günler dilerek hepinize İrmet Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden saygılar, sevgiler.